Durumlarına bakacağım. Onlara veteriner gerekecek mi bilmiyorum. Efendim iki bebek de kurtuldu.
Anam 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 anam.
Bu harika insanların sayesinde kurtuldular efendim.
Allah'a şükürler olsun.
Anne bebekleri uyanıyor şu anda.
Diğer, ka- oğul, diğer çocuğu nerede?
İyi görünüyorlar.
Ha burada.
İyi görünüyorlar efendim.
Alın gelin onun yanına.
İyi görünüyorlar. Kurtuldular.
Evet ya bunlar güzel görünüyor ama yine de bir bakılsa iyi
Çok
Götürün de getirsin
olur ya.
başarılı bir operasyon yapıldı.
onları. Bana bak.
Dur koklasın bir ondan sonra.
Kurtarma ekibi harikaydı.
Evet ya.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz herkese.
Çok korkmuş.
Bak yavrularım.
Çok korkmuşlar.
Olur mu öyle şey olur? Birazdan yine çekeceğim. Bakalım. Ben şunları emzirsin.
He? Sevindi mi?
Yavrum otur da.
Siz şurada lavaboda ellerinizi yıkayın.
Emzir.
Diğeri nerede? Diğer yavrusu nerede?
Harikasınız.
Heh.
Harikasınız.
Size oradan lahmacun falan söyleyelim. Şş, bana bak.
Allah razı olsun.
Bir şeyler atıştırın.
Açlıktan
Teşekkür ederim.
Şş, bana bak.
öldüler öldüler.
Şş, Savli oturun masaya.
Sabahtan beri sen
Onları bir emzirse ya.
Ay.
sen beri hadi emzir. Gel gel getir.
Hala oraya gidecekler.
Al gel onu.
Gel anneciğim.
Siz de gelin arkadaşlar.
Dertler hala oraya gitmek.
Bunun yeri nerede yeri?